Bazı ürünlerle ilgili veya bu fiyatları arttıranlarla ilgili geçen daha bu zamlar gelmeden önce de burada beraber konuşurken de bir teklif sunmuştum. Demiştim ki fiyat arttıranları söylemeyebilirsiniz. Yani hukuki olarak sizi sıkıntıya sokabilir diye endişe ediyorsanız çevrenizde, sağınızda, solunuzda bakkaldan tutun da en ufak alışveriş yapan, en ufak malzeme satan marketine kadar olan yerleri tavsiye edin. Ürün bazı tavsiye edin. Yani yan yana fotoğrafını çekin. Deyin ki kardeşim ben şuraya gittim ve şurada şu ürün şu kadar fiyattı. Şuraya gittim bu kadar fiyattı. Ben bu marketten almayı tercih ediyorum. Bu bir kampanyaya dönüşmek zorunda. Bakın çünkü sonuç şöyle bir şey. Sonuçta bu şirketlerde ciro üzerinden kar ediyorlar. Şöyle mi zannediyorsunuz? Bakın marketlere özellikle bu hani seri olan süpermarket diyebileceğimiz Türkiye'nin her tarafında olan marketlerde aşağı yukarı her tarafta fix fiyatlarla sunuluyorlar. Şunu bir anlayalım. Oraya verilen bazı ürünleri market kendisi üretiyor. Bir kısmını da satmak üzere alıyor. Yani satamadığı zaman iade ediyor malların birçoğunu. Yani hatta şöyle söyleyeyim size, rafı kiralıyor. Yani rafı kiralıyor. Rafı satıyor, rafa ürünler diziliyor. Rafı ürünler dizildikten sonra satıştan da komisyon oluyor. Marketlerin bir kısmı da böyle çalışıyor. Bir kısmı da ürünü kendisi üretiyor, bir kısmı da satın alıyor. Bunu bilirseniz, yani marketler nasıl çalışıyor, nasıl gidiyor sistemini bilirseniz yapacağınız tek bir şey var ya. Ürünü doğru yerden alma gücünüzü kullanmak. Doğru yerden alma gücünüzü kullanmak. Çünkü bunlar satışlardan komisyonla <coughs> alıyorlar. Almayın arkadaşlar. Gerçekten almayın. Belki 100 metre daha yürüyeceksiniz, 150 metre daha yürüyeceksiniz. Bu bir toplumsal tepki. Bakın ben bu örneği ısrarla veriyorum.
Bu zincir marketlere çok büyük bir boykot başlatıldı.
Yani ben şunu söylemiyorum, hepsine demiyorum. Bakın yine söylüyorum. Hepsi için söylemiyorum. Seçin diyorum. Arada seçin. En ucuzu hangisiyse onu söyleyin. Ya A marketinde, zincir marketler için de geçerli bu söyledim. A marketinde, zincir marketinde 10 lira, B marketinde 5 lirası yazın. Gitsinler B marketinde alsın. Zaten neredeyse marketler birbirine yakın. Yani biz yapanı teşvik edelim. Yapanı kötülemekten artık gına geldi çünkü.
Çok doğru.
Çünkü hiç kimsenin umurunda değil. Açık ve net söyleyeyim.
Bari yapanı teşvik edelim.
Çok
Daha fazla ciro yapsın. Daha fazla çok satış yapsın. Kendisi de kar etsin. Artı tüketicinin gözünde değeri artsın, marka değeri artsın ve insanların da ayağı alışsın. Ben kötülemekten artık vazgeçtim gerçekten. İyi olanları yazalım. Kendi etrafımızda, sosyal medyamızda, hatta etrafımızdaki insanlara da söyleyelim. Yani oturduğumuz yerdeki insanlara asın ya, bizim her şeyde bilirsiniz, görmüşsünüzdür. Bu hani ilan yerleri gibi şey vardır apartmanların oraya.
panolar.
Asın ya. Deyin ki A marketinde diğerlerine göre %15 ucuzdur. Giren çıkan görsün, gitsin oradan alsın. Bu iş böyle çözülür. Örneği de o yüzden vererek söylüyorum.
Peki.
İngiltere'deki bir kiraz fiyatıyla Türkiye'deki kiraz fiyatı aynı olamaz ya. <laughs> Ya biz daha pahalı yemeyiz. Kiraz bizden gidiyor. İngiltere'ye giden kiraz bizden gidiyor. Ya şöyle düşünebiliyor musunuz? Hani hep nakliye, nakliye, nakliye diye konuşuyoruz ya.
Oraya nakliyeyi düşünelim, bir de Türkiye içindeki nakliyeyi düşünelim yani.
Ya oraya herhalde kirazlar teker teker uçarak gitmiyorlar. Yani İngiltere'ye giden kiraz bizdenkinden daha nasıl ucuz olabilirinin mantığına baktığınızda kolay olay ne biliyor musunuz? Arttığında almıyor arkadaş çünkü. Bu kadar basit.
Peki.
Arttığında, anormal arttığında almıyor. Almıyor arkadaş. Gidip almıyor. 3 defa almazsınız, 5 defa almazsınız. Toplumsal tepkiyi biz hep pas geçiyoruz. Toplumsal tepki en önemli tepkilerden bir tanesidir. Sizin marketlerde veya diğer yerde. Bu market için konuşuyoruz da biz de bütün marketleri suç şeyi gibi yaptık, suç örgütü gibi yaptık. Bu da anlaşılmasın. Böyle bir şeyimiz yok. Birçok yer için geçerli bu. Yani ürünleri yapanlar, edenler dahil olmak üzere için geçerli olarak söylüyorum. Şunu yapabilirsiniz. İşte bugün gördüm ben, çok da mutlu oldum. Adam akü satmış Kocaeli'de bir tane kişi. Aküleri satmış.
Akü.
Akü, bildiğiniz akü. Daha sonra fiyatlar inmiş. Dolar inince bütün akü sattıklarını aramış, para iadesi yapmış.
Muhteşem.
Ya hani vazgeçtim <laughs> şeyinden, hani fiyatından adam para iadesi yapmış. Ya bu adamı hani örnek kişi diye yayınlayın.
Kesin.
Gitsin herkes oradan aküsünü alsın. Yani böyle bir insanın para kazanmasını sağlayabilirsiniz. Ve bunu yapacak olan da bizleriz. Biz gücüz ya. Tüketicinin gücü dünyanın her tarafında üreticiden daha fazladır. Çünkü alternatifiniz var.
Evet.
Türkiye çeşitli olan bir ürünlerin en az 10 tane çeşidi var. 20 tane çeşidi var. 30 tane ne diyeyim üretici var. Seçin arasından. Seçin. Eğer size uygun gelmiyorsa vazgeçin. Bir hafta almazsınız, 2 hafta almazsınız, 3 hafta almazsınız, bir ay almazsınız. Bir ayın sonunda Ne olduğunu soracak olan bir sistem kendi içinde sorgulatacaktır. Devlet polislik yapamaz bu işte bakın. Devletin polisliğinden çok halkın fahri müfettişliği daha caydırıcıdır.
Peki bu tabii sizin vurguladığınız önemli bir boyut. Şimdi birçok tabii ki...
Ama hep marketten de beklemek, marketlere de bu işin fiili anlamda birinci potansiyel suçlusu göstermek de, bakın başından beri söylüyorum, yanlış bir politika. Marketler, bütün fiyatları marketler belirlemiyor.
Peki.
Üreticiyi de denetlemeniz lazım. Üretici çıkış fiyatlarını denetlemeniz lazım. Market her şeyi belirleyen bir yer değil. Bu pozisyonda bu yaşananlarla ilgili tabii ki muhalefet eleştirecek. Eleştirmekle de haklı. Ben başından beri şunu söylüyorum. Yani bu olayların bugüne geleceği çok netti. Hatta Masum Bey burada geçmişteki anılarını anlatırken, yaşadıkları süreçleri anlatırken benzerliklerden bahsederek, o dönemki yaşanan benzerliklerden bahsederek bize bazı örnekler vermişti. Bankalar arasındaki yaşanan problemlerle, o zamanki yaşanan sürecin bir anayasa kitapçının fırlatmamasıyla ilgisi alakası olmadığını, başka türlü nasıl operasyonların çekildiğini bize burada anlattı.
Perde arkasında başka... Evet.
Benim için şu değerli, geçmişteki örnekle bugünün örneğini karşılaştırabilecek, doğru veya yanlış diyebilecek önemli verilere onlar sahipler. Biz o zamanın birçok şeyini kulaktan dolma olarak biliyoruz. Benim burada muhalefete eleştirmek ötesinde başka bir şey söyleyeceğim. Yani mesela zaman zaman bu tartışma açıldığında ben olsam nasıl yaparsınız diye sorduklarında şunu söylüyorum, örnek vererek söylüyorum. Ben birisi kötü yönettiği için yönetime talip olmam. İyi yönetse bile iyi yönetimden daha iyi yöneteceğimi söyleyerek ona talip olurum. Son dönemde yaşanan süreçlere baktığımda, yaşanan süreçlerin içindeki olaylara baktığımda, ki bunun örnekleri maalesef bu sürecin içinde çok fazlasıyla var. O yüzden örnek verirken de 2018'deki yaşanan süreci de verdim. 2018'deki yaşanan süreçte doların yukarı doğru çıkma grafiğine baktığınızda, o günkü söylemlere baktığınızda bugünkü söylemle çok da farklılık olmadığını söyleyebilirim. Hatta ettiğim kavgaların, ettiğim tartışmaları televizyon programına çok iyi hatırlıyorum. Birçok kişiyle küstüm o yüzden. Yani hani bir daha hani görüşmemek üzere selamı kestiğim insanlar var. Çünkü şunu söylemiştim.
Şimdi televizyon programında konuşurken şunu anlatıyorduk. Diyordum ki işte Trump diyordu ki kardeşim sizi dolarla terbiye edeceğim. Onu adam böyle birebir söylüyor. Dedim ki ya bu parmak işareti Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Erdoğan'a mı yapılıyor? Yoksa bir memlekete mi yapılıyor? Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na yapılıyor deyip arkamı dönüp gitmiyorum arkadaş. Bu benim memleketime sallanmış bir parmaktır. Ben bugün itibariyle fix olarak şunu söylüyorum dedim. Ben almam. Vay efendim niye dolar almayın diyorsun. Arkadaş ben almayın derim. Bu tercihi ben yaparım. Ama yarın sabahleyin dolarla ihracatınız vardır, dolarla borcunuz varsa alıp almayacağınıza karışmam. Ama ben şahsen bugün itibariyle o gün söylediğim olay Trump döneminde ben almam dedim. Farkındaysanız almayan diye almayın diyenler kötü oldu. Alan diyenler şey yerine kondu. Ve alan diyenler 9'larda 8'lerde insanlara dolar aldırdılar.
Aynen.
3 sene boyunca orada kaldı. Biz kötü olduk.